Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün e, bu videoda sizler birlikte Roblox'tayız ve Roblox'ta Adopt Me oynuyoruz. Arkadaşlar şu an görmüş olduğunuz gibi yanımda hiçbir ev yok çünkü ben e, özel server'a geldim. Yani kimsenin olmadığı server'a geldim. Ya, tabii ki de şey Robux'lu almadım. E, isterseniz iste-, e, isterseniz gösteririm yani. Bir videoda gösteririm. Evet, burayı ücretsiz gelebiliyorsunuz bayram özelde. Evet, şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Artık bu donut evden sıkıldık yani, değil mi? Artık başka bir evlere bakalım arkadaşlar yani, değil mi? Ee, bugün sizlerle şeker evi almayı düşünüyorum ya da belki daha güzel görürsem daha ev almaya çalışıyorum. Zaten ben ev almak için paramı, e, dört bin liraya biriktirdim. Önceki videomda bin liraydı <laughs> hatırladığınız gibi. Ekran yavaş mı dönüyor? Bana mı öyle geliyor? Bir dakika. Şöyle şunu şöyle yapalım iki dakika. Heh. Heh, tamam oldu. Şimdi ilk başta evim, evimdeki her şeyi satacağım. otuz mu? Ben bunu üç yüz dolara almıştım. Nasıl otuz dolar oluyor ki? sıfır dolar olanları satmayacağım. Bu sıfır dolarmış. Bu sıfır, bu da sıfır, bu da sıfır. Bakayım, bu da sıfır. <laughs> Bu, bu da mı sıfır? Aa, inanmıyorum. Bu sıfır değildir. Evet, bu sıfır değil. Ay. Ay. Evet, bu kalpler de sıfır. Kapı, <laughs> kapıyı satabiliyor muyum diyecektim. Ay, ne yapıyorum ya? Ben zaten ona basmak istememiştim. Hı. Evet, bakalım bunun parası var mı? Bunun da parası yokmuş. <laughs> Az önce gördüm ama yine de inatla bakıyorum. Belki para verir diye. Şimdi buraya gelelim. Bu para vermez zaten. Ben buraya yeni bir şey yapmamıştım <laughs> arkadaşlar. Burası hep aynı şekilde kalmıştı. Şimdi evet. Bur- buradaki her şey paralı arkadaşlar. Ben mutfağa özen göstermiştim çünkü. Evet, sat sat hepsini sat. <laughs> Evet, şimdi havada kalan yemeklerimizi sat, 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 satıyoruz. Bunlar neden sıfır lira? Ben onun şey, o çikolata vanilya <laughs> neyse, bu satılıyor mu peki? Bu da satılıyormuş. Sıfır dolarmış. Şimdi bu odada e, bu var. Bu altı dolarmış. Şimdi yukarı gidelim.
Hemen ev bomboş oldu. Bu arada ben fark ettim, ev bomboş olunca daha ferah oluyor ne? Değil mi arkadaşlar? Ev boş olunca daha ferah oluyor gibisi geliyor sanki. Bundan sonra evleri bomboş bırakacağım. <laughs> Şaka yaptım, öyle bir şey yapmayacağım. Bu bir dolarmış. Balonlar. Ben bu balonu parayla almıştım. Bana sıfır lira veriyorsun ama. Çok ayıp. Aa bak, bu yıldızları ben parayla almıştım bence. Verir bence. Bir dolar mı? <laughs> Arkadaşlar. Ay bir dolar mı yoksa bir T L mi diyeyim anlamadım ki ama dolar demek daha hoşuma gidiyor. Neden bilmiyorum. Dolar deyince daha çok hoşuma gidiyor. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım satmadığım şeyler kalmış mı? Son kez bakıyorum. Evet, şimdi kapı satılıyor mu bu arada? <laughs> Kapı da satılıyormuş. Bir dakika, şu kapılar satılıyor mu? Satılıyor ama para gelmiyormuş. Hepsi sıfır dolar. Evet, sıfır dolar. O yüzden sıfır dolar olduğu için satmıyorum. Evet, şimdi arkadaşlar evden çıkalım. Çok sessiz de bir kimse yok burada. Normalde hep şuralardan araba falan geçerdi. Şurada hep evler olurdu. Evet, şimdi E'ye basıyorum. Ay <laughs> evi niye kilitliyorsunuz ya? Zaten kimse yok. Kim girecek? Donut shop'umu arkadaşlar satacağım. Şöyle ilk önce rengini pembe yapayım, böyle satayım. <laughs> Son kez bakalım. Dur bak, bir de şu rengi çok merak etmiştim. Aa, aslında siyah fena değil ama sattım. Aa, bu satılmıyor mu? No, ne demek satılmıyor ya? Aa, bu ne ya? Anlamadım ki. Ha, ilk önce evi mi alacağız öyle mi acaba? Bir evi alalım arkadaşlar. Bir, bir ilk önce evi alalım. Heh. Şimdi bu evi satalım. Sattım. Heh, tamam. Allah, ev çok güzel. Değil mi arkadaşlar? Pembe yaptım. Neyi değişti ki? <laughs> Pembe yaptım, hiçbir şey değişmedi ki. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi evin içine gireceğim. Sizlere göstereceğim. Zaten evin içini biliyorsunuzdur bence ya. Bir bilmeyeniniz yoktur. E, oo, bu şekilde çok güzel. Uhu, burası, orası mutfaktı, burası da mutfak. Ay mutfak, ay ay kafam karıştı. Banyo burası da.
Ee, evet gel bakalım penguincimle birlikte yukarı çıkalım. Uuu, ama hiçbir şey koymamışsınız. Donut Shop'a her şeyinizi koymuştunuz. Bu ne? <laughs> Hiçbir şey koymamışsınız ya. Bu ne abi? Aa tamam, burası güzelmiş. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar videomu. Ee, bu arada arkadaşlar like'larımız yükselmeye başladı. Ee, eskiden hep on like ve altı oluyordu. Şimdi hep e, on beş like ve üstü oluyor. Bu yüzden hepinize çok çok teşekkür ederim. Ee, çekilişi yüz elli abonede açıklamaya karar verdim. Ya da e, olmaz yani, ya da bilmiyorum, bir yüz otuz yüz yirmi şu an karar veremedim. İstediğim zaman açıklayacağım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bu arada arkadaşlar şu şey geldi, bilmeyeniniz varsa. Aslında ben bunu ilk önce almıştım. Sonra neyse boşverin. Ee, sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bu arada ben <laughs> videoyu kapattığımda birazcık daha oynayacağım. <laughs> Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.